Ee, kıymetli izleyicilerimiz, Ankara üçüncü Ardahan Tanıtım Günlerindeyiz. E, dört gündür dolu dolu geçiyor. Çok renkli simalar katıldı. E, dolayısıyla hem burası e, gurbette buluşma noktası oldu. Bir vesile oldu. Havalar da sıcaktı, yağmur yoktu, soğuk yoktu. Cumartesi pazar evinden kalkıp buraya geldi. E, buradaki tanıtım günlerinde kesinlikle yabancı bir satıcı gelmediği için buradaki organik ürünler tamamen satıldı. Hiç kalmadı. Ee, Göre'nin Koyunlu Köyü, ilçemizin yüz akı tabi. Koyunlu Köyü Derneği de çok geç kuruldu. Çünkü koyunlar çok zeki, demokrat olduğu için böyle dernekçide fazla gönül verenler değiller. Sonradan kurdular ama bir festival yaptılar. Gurbette sırayı Koyunlu Yaylası'nda buluşturdular.
Evet.
Ee, şimdi dernek başkanımız Haydar Gök.
Evet.
Efendim, derneğiniz hayırlı olsun. Buraya geldiniz.
Sağ olasın. Sağ olun.
Önce biraz dernekten, ondan sonra da biraz şeyden bahseder misiniz?
Tabii. Tabii ki.
Buradaki tanıtım günlerden. Buyurun.
Şimdi normalde biz derneğimizi bin dokuz yüz doksan beş yılında tam otuz sene önce Ankara'da gönüllü arkadaşlarla birlikte Kundi'ye, yöresine, ata toprağına gönül veren gençlerle kurduk. Çeşitli programlar, etkinlikler yaptıktan sonra da ilk kez bu sene Temmuz ayında köyümüzün yaylasında Doğa, Kültür ve İnanç Festivali düzenledik. Üç gün süren keyifli, hoş bir etkinliğimiz oldu. Ee, bu tür yöresel etkinliklerin kıymeti çok fazla, çok kıymetli. Hem kültürel hatırlatmalar, hem kültürel coğrafi anıların biriktirilmesine büyük vesileler oluyor. Hem de insanların birbirini tanımasına, hemhal olmasına sebep oluyor. O yüzden düzenleyen herkese de şimdiden teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Efendim yanımızda Didem Gündü de festivalin sunucusuydu. E, dolayısıyla diyor ya, her başarılı erkeğin arkasında bir tane e, kadın var. Dolayısıyla Didem Hanım'ın da duygu düşüncelerini alalım. Buyurun. Ha, güzel. Ben de mimikli bozuk konuşuyorum. Evet.
Ee, teşekkür ediyorum. Geçen sene çok güzel bir festival düzenledik. Ee, bu sene ikincisini düzenleyeceğiz. Doğa, Kültür ve İnanç Festivalimiz iki bin yirmi altı yılında da aynı şekilde e, panellerle, sanatçılarla, davulla, zurnayla çok güzel bir festival yapmayı planlıyoruz. E, Koyunlu Köyü'nü e, gençlerimiz tanısın istiyoruz. Hiç köye gelmemiş, köyünü tanımamış, yaylayı görmemiş gençler, İnsanlar yaylaya gelsinler, köylerini tanısınlar istiyoruz. Yıllar sonra da burada hala bir yayla, uzakta bir köy olduğunu bilsinler istiyoruz. O yüzden iki bin yirmi altı yılındaki festivalimizde tüm köylülerimizi ve herkesi bekliyoruz.
Evet, başkanım, ikinci festivali yapacağız herhalde, değil mi?
Tabii ki e, geleneksel hale getirdik. iki bin yirmi altıda da tekrar yapacağız. Büyük bir ihtimalle Temmuz on, on bir, on iki Temmuz tarihleri arasında üç gün sürecek yine. Köyümüzün yaylasında. Buradan çağrıda da bulunalım. Bilen, bilmeyen, tanıyan, tanımayan herkesin başımızın üstünde yeri var. Misafirimizdir. Buyursunlar, gelsinler.
Evet, başkanımız çağrısı yaptı. Ee, ikinci Koyunlu İnanç Kültür Festivali Temmuz'un Temmuz ayı içerisinde diyelim. Belki metro, meteorolojiye bakıyoruz.
Tabii ki. Esneme olabilir. Tabii.
Tarihler değişebilir hava durumuna göre.
Yağmur falan, yağmur olur. O yüzden biz de orada olacağız. Kaşar T V, Yıldız T V, Serhat Birikim T V orada olacağız.
Bekleriz efendim.
Ve Koyunlu'nun kültürünü dünyaya aktarmaya çalışacağız. İyi seyirler.
Sağ olun.